Merhabalar, bu bölümde bir kargo poşeti açacağım size. İsmail Ozan İzci'den geldi bana. Daha önce Teknoseyir'i takip edenler bilirler. Biz onunla beraber bir ışın kılıcı projesi yürütüyoruz. Amerikalılara ve dünyanın geri kalanına ama başta Amerikalılara ışın kılıcı satıyoruz. Bildiğiniz Star Wars ışın kılıcını yerli ve milli olarak yapmıştık. Linki veriyorum, oradan bakabilirsiniz. Ama kendisinin tasarımları onlarla bitmiyor. Bazen can sıkıntısından, bazen de artan parçalardan mutlaka bir şeyler yapıyor. Daha önce de Teknoseyir için anahtarlık yapmıştı. Bunları da satmıştık bayağı yüksek adette. Keyfi yaptığı şeyler içinde de böyle oyunlarla ilgili bazı parçalar var. Bazen oyunun simgesini, logosunu yapıyor. Bazen içinden bir şey alıp belli bir parçayı alıyor ve hani ya evet bu yapılırsa güzel olur, CNC'de yapılırsa güzel olur dediği bir şeyi alıp yapıyor. Sonra bunları işte birkaç tane yapıyor. Elin birkaç tanesini eşe dosta bize yolluyor. Elinde kalan son birkaç taneyi de genellikle satışa koyup satıyor. Ama seri üretim yapamıyor tabii. Taneyle üretiyor. Bu hafta bana yeni bir paket yolladı. Cyberpunk 2077 ile ilgili olduğunu söyledi. Sevdiğimi biliyor. Ama içinde ne olduğunu söylemedi. Dedi ki sen aç videonda canlı canlı gör. Ben de tamam dedim. Bakalım. Sadece Cyberpunk 2077 ile ilgili olduğunu biliyorum. Daha önce de şöyle göstereyim. En son bundan önce Ghost of Tsushima için şunu yapmıştı. Madalyonunu yapmıştı diyelim. Bu normalde Collector's Edition'ın içinden çıkıyor. Ama kendisi daha güzelini yaptı. Ve işte bir tanesini bana yolladı. Onu da bu vesileyle göstermiş olayım. Şimdi bakalım bunun içinden ne çıkacak. Ben de merak ediyorum. Evet. Böyle bir sarı zarfa koymuş. Öyle açalım. Ve <laughs> bir tane daha çıktı. Ve finalde ulaştık. Bakalım ne çıkacak. Oo. <laughs> Çok güzel bir şey bu ya. Şöyle göstereyim, daha sonra fotoğrafını çekeceğim size görün diye. Bir hack kartı yapmış. Üstündeki detaylar muhteşem yalnız şurada.
Şuradaki işçilik ve şuradaki eklenti ek kısma dikkat edin. Çok başarılı bir şey olmuş. Üzerindeki şeyler ne anlama geliyor diyebilirsiniz. Şu Arasaka, bunu göreceksiniz. Bu bir güvenlik firması. Bir sürü işi var da güvenlik onlardan bir tanesi. Bu da Trauma Team'in kırdığı bir güvenlik kartı. Şuradaki işte kırma operasyonunu şurada görebiliyorsunuz. Oradan birinin güvenlik kartını kırmışlar ki işte o güvenlik firmasının içine, sistemlerine sızılabilsin herhalde. Hikaye böyle bir şey olurdu. Şurada renk farklılıklarını görüyorsunuz. İşte şurası, şuradaki hack modülüyle şu kısım renkleri farklı olmuş, güzel olmuş. Genelde bu kadar renkli çalışmıyor çünkü. Burada kırmızıyı da görüyorsunuz. Şurada kabloyu da kırmızı yapmış. Ben çok beğendim. Yani böyle bir şey olur mu? Hani Cyberpunk 2077'nin Collector's Edition'ında buna benzer, bununla baş edebilecek türde bir şey koyarlar mı pek bilemiyorum. Bu bir hayal ürünü. Diğeri mesela Tsushima olan gerçekten olan bir madalyondu. Böyle bir şey yok. Bunu kendisi düşünmüş, tasarlamış. Bana zaten tasarım aşamasında şöyle söylemişti. Yani bu defa 2077'de değişik bir yol izleyeceğim. Hani olan bir şeyi daha iyisini yapmak değil de o evrene ait, o evrene yabancı hissettirmeyecek bir şeyi kendim tasarlayacağım diyordu. Bu tamamen hani hedefi %100 vurmak olmuş. Çok çok beğendim. Buradan da hani teşekkür edeyim ona bir defa. Daha 2077'de hani oyun gelince inşallah o da hayal kırıklığı olmaz. Bununla beraber önümde duracak. Hani incelemelerde tekrar gösteririm, ortaya çıkarırım. Çok çok güzel olmuş. Şimdi bundan kaç tane yaptı bilmiyorum gerçekten. Hani ben de ilk defa görüyorum. Ben videodan sonra soracağım sorularımı ona. Ama mutlaka herhalde elinde vardır, kalmıştır. Olanı da satışa koymuştur. Siz benim aşağıya bırakacağım linklerden, açıklamadaki linklerden ona ulaşırsınız, sorarsınız var mıdır, kaç paradır, detayları öğrenirsiniz. Eğer varsa, hala varsa bence kaçırmayın. Cyberpunk 2077'yi seviyorsanız bir şekilde hani Collector's Edition artık alamıyoruz çoğumuz. Çok pahalı. Böyle bir şeyle işte bir arayol bulunmuş olur. Zaten hani çoğumuz Ön siparişten herhalde alanlar, hayranları dijital olarak aldılar. Fiziki bir şey elimize geçmeyecek. Bu da işte oyunla ilgili fiziki ve çok güzel, çok özel bir ürün olarak, bir hatıra olarak kalır diyorum. Ve videoyu burada sonlandırıyorum. Beğendiyseniz kanalı takibe alın. Eğer çana tıklarsanız gelişmelerden haberiniz olur. Onun dışında bu videoyu veya benzerlerini çok beğendim diyorsanız da katıldan destek olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.